İkizler Burcu canlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız görüşmeyeli? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Bir ex partner yapalım. Bir sonraki açılıma kadar artık ne zaman yaparsam. Süreç nasıl işliyor? Partner ne durumda? Herhangi bir gelişme olur mu? Bunların üzerine konuşacağız. Bildiğiniz üzere kolektif açılım bunlar. Uyan tarafları alın, uymayan tarafları atın. Kişisel danışmanlık almak isteyenleriniz olursa tarologyagmur@gmail.com'dan bana ulaşabilirsiniz. Şimdi ilişkiniz içerisinde, şimdi bakın attı. Attıysa yorumlayacağız. Sen şurada bir dur. İlişkiniz içerisinde aktif olan arketip, enerji, bilinç dışı kod neymiş? Hırsız arketipi çıktı. Bir gönül hırsızıyla sizin kaynaklarınızı sabote eden, her şeyi kendisininmiş gibi bir şekilde adlandıran, sizi baskılamaya çalışan bir partner adayı gözüktü burada. Kendini atan kartımız Kupa sekizlisi. Burada duyguların hala aslında canlı olduğunu ama araya mesafelerin girdiğini söylüyor olabilir bize. Siz ya da o uzakta olabilirsiniz. Aynı şehirdeyken birdenbire ayrı düşmek zorunda kalmış olabilirsiniz. Hala birbirinizin aklındasınız ve duygularınız canlı. Kimse hiçbir şeyden vazgeçmiş değil. Ben senden ayrılmak istemezdim ama buna mecbur kaldım diyen bir enerji var. Her iki taraf için de geçerli bu ortak. Sizin cephenize baktığımda ben bu ilişkiyi her türlü kurtarma taraftarıyım. Birbirimizi olduğumuz gibi kabul edebiliriz. Bir karar alabiliriz. Hem mantığımızı hem sevgimizi adalet terazisinde değerlendirebiliriz. Karşılıklı uyumu yeniden deneyimleyebiliriz. Yani ben seni seviyorum, her haline kabul ederim modunda olduğumuz bir enerji içerisinde. Duygu olarak baktığımda bizim tarafımız böyle delice barışmak istiyor. Karşı tarafa baktığımda da biraz böyle dışarıdan bakıldığında lay lay lom gözüküyor olabilir. Geziyor, tozuyor, eğleniyor. Etrafında kadınların olduğunu görebilirsiniz. Ya da sosyal medyada sizi unuttuğuna dair ibareler paylaşıyor olabilir. Yani diyebilirsiniz ki artık hani bu ilişkiden vazgeçti. Sadece eğleniyor, dalga geçiyor vesaire.
Ama iş hiç öyle değil. Yani size lanse ettiği, yansıttığı yüzünün yanında bakın depresif, huzursuz, hep böyle kaybedilmiş odaklanan, mutsuz, aslında için için inanılmaz duygusal, sizi kaybettiği için de çok pişman. Yani yaptığı hatalardan ötürü bu şunu da işaret eder aslında. Karşınızdaki kişi inanılmaz flörtöz bir enerjiye sahip olabilir. Hani birden fazla kişiyle sizinle birlikteyken görüştüğünü ya da etrafında sizin ilişkinizi sabote edecek kadın ya da erkek profillerinin arkadaş çevresinin olduğunu söyleyip uzak durmasını bir şekilde tavsiye edip karşınızdaki kişiye kendinizi dinletememiş olabilirsiniz. Bunları işaret ediyor. Karalar bağlayan, gezen, tozan, eğleniyormuş gibi gözüken ama için içinde yanan bir ex-partner var burada. Buna karşılık biz ne durumdayız? Değnek kraliçesi gelmiş. Gayet otoriter, dik, ne istediğini bilen, aslanlar gibi kendi tahtımıza oturmuşuz. Bu ilişkiyi yönetmek istemediğim için yönetmedim. Ve seni sevdiğim için bir şeylere katlandım deyip gururlu, onurlu, haysiyetli bir duruş sergilediğimizi, mantığımızı da ayrıyetten çalıştırdığımızı ifade ediyor. Yani bizim bu dik duruşumuza karşı ex-partner ne yapıyor dediğimde gergin bir bekleyiş içerisinde. Yani diyor ki ben bu sevdiceğimin ne yapmaya çalıştığının farkında değilim. Seni kışkırtmaya çalışıyorum. Sosyal medyadan, oradan buradan hayatımda biri varmış gibi lanse ediyorum ve seni umursamıyormuş gibi davransam da bir taraftan da gergin bekleyişler içerisindeyim. Acaba bana yazar mısın? Senden bir ışık görebilir miyim? Dediği gözüküyor. Ve inanılmaz da sevgisiz büyümüş. Hani kendinde bir şeylerin yokluğunu, yoksunluğunu çekmiş bir karakter var karşınızda. Sizdeki potansiyeli böyle biraz emme eğilimindeymiş ilişkinin en başından beri. Bunun yanı sıra şimdi karşınızdaki acemi bir enerji içerisinde kılıç şövalyesi bekleyişte. Beklesin ama buna karşılık bizim içinde bulunduğumuz ve aksiyona işaret eden kartımızda da Tılsım Kraliçesi var. Yani biz bolluk bereket içerisindeyiz. Gayet sadakatli, huzurlu, mutlu, ayakları yere basan, anaç, ne istediğini bilen, senin o gezmelerin, tozmaların, dalga geçmelerin bize sökmez deyip kendi hayatımızın kraliçesi olmuş durumdayız. O orada acemi enerjilerle, bir takım saçmalıklarla uğraşa dursun. Ama hani neticemiz ne olur diye baktığımda da sizden bir şans isteyebilme ihtimali çok çok yüksek.
Eğer aranızdaki sorun güvense ya da maddi sorunlar, kaygılarsa bunları iyileştirdiğine dair yakın gelecekte haberler alabilirsiniz ve ondan size atılacak somut bir adım. Belki diyeceksiniz ki bu dalgacı hareketlerinden, geçmişinden ve hayatındaki gereksiz arkadaş, kadın, erkek kalabalığından uzaklaş ve benim senden istediğim o stabil hayat, güveni bana yeniden ver. Ya da burada tek başına içmelerde, huzursuz olmalarda, depresyonda, melankolide ve gergin enerjiler içerisinde kal diyeceğiniz bir süreç gözüküyor. Alın kabul edin canlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.